Bundan önceki videolarımızda çiçeğin dişi üreme organından bahsetmiş ve megasporangium adı da verilen tohum taslağının yapısını detaylı bir şekilde incelemiştik. Evet, ekranın sağında gördüğümüz yapıdan bahsediyorum. Tohum taslağı yani megasporangium, megasporların gelişecekleri yerdir. Megaspor derken de dişi sporlardan bahsediyorum. Bu videoda megasporun tohum taslağı içinde nasıl geliştiğinden bahsedeceğiz. Megasporun tohum taslağı içinde oluşması megasporogenez olarak adlandırılır. Megasporun dişi gamet olduğunu not edelim. Mikrospor olarak adlandırılan erkek gametlere oranla daha büyük olduğu için de mega olarak adlandırılıyor. Genez ise oluşum anlamına geliyor. Evet, bu videoda dişi sporların tohum taslağı içinde nasıl oluştuklarını öğreneceğiz. Hadi bakalım. Tohum taslağının içinde nucellus olarak adlandırılan bir hücre topluluğu olduğunu hatırlıyorsunuz değil mi? Nucellus içindeki hücrelerden şanslı bir tanesi büyüyecek ve megasporları oluşturan ana hücreye dönüşecek. Peki bu şanslı hücre bunlardan hangisidir? Mikropile yakın olan hipodermal bölgedeki hücrelerden birinin megasporları oluşturacağını biliyoruz. Bu noktada içinizden şu geçiyor olabilir. Mikropilin buradaki açıklığı evet ama peki hidrotermal bölge neresi? Nucellus'un dış kısmında bulunan hücrelerden oluşan tabaka epidermal ya da dermal hücre tabakası olarak adlandırılır. Bunun altında bulunan tabaka ise hipodermal hücre tabakasıdır. Zaten hipo altında demek. Hemen not ediyorum. Hipodermal yani deri altında. Evet, hipodermal hücre tabakasından mikropile yakın olan bir hücre büyüyecek ve megaspora dönüşecek. Şimdi bunun büyük miktarda sitoplazma toplayıp büyüyerek megaspora dönüşecek olan hücre olduğunu düşünelim. Yalnız bu hücre henüz megaspor değil, anlaştık mı? Bu hücre büyüdü ve fazlaca sitoplazma biriktirdi. Ancak henüz bir megaspor değil. Megaspor olabilmesi için birkaç hücre bölünmesi gerçekleştirmesi gerekiyor ve bunun nasıl gerçekleştiğini göreceğiz. Henüz megaspor değil ancak bu hücre megasporları oluşturacağı için onu megaspor ana hücresi olarak adlandırabiliriz. Megaspor ana hücresi. Megaspor ana hücresinin ne olduğunu öğrendiğimize göre sıra geldi etrafındaki diğer hücrelere. Nucellus birçok hücreden meydana geliyordu. Ancak bu hücrelerden yalnızca biri megaspor ana hücresi olacaksa diğerlerinin görevi ne olabilir dersiniz? Diğer hücreler megaspor ana hücresi büyüdükçe ona besin sağlayacaklar. Evet, megaspor ana hücresi büyümesi için gerekli besin ve sitoplazma içeriğini buradaki diğer hücrelerden sağlayacak.
Megaspor ana hücresinin hücre bölünmesi geçireceğini söylemiştim. Bu hücre bölünmesi herhangi bir hücre bölünmesi değil, özel bir hücre bölünmesi çeşidi olan mayoz olacak. Mayoz bölünme sonucu megaspor ana hücresinin kromozom sayısı yarılanacak. Bölündüğünde iki hücre elde edeceğiz. Buraya da mayoz yazıyorum. Bu hücrenin kromozom sayısının iki N olduğunu düşünecek olursak, mayoz bölünme sonrası elde edeceğimiz iki hücrenin kromozom sayısı N olur. Bu arada bunun yanına bir de bir yazmak istiyorum. Çünkü mayoz iki aşamalı bir bölünmedir. Mayoz bir sonrası elde edeceğimiz hücrelerin kromozom sayısı N olacak. Tabi mayoz birden sonra mayoz iki gerçekleşecek. Mayoz iki mitoz bölünmeye benzer ve sonuç olarak dört hücre elde ederiz. Bu dört hücrenin kromozom sayısı N olarak kalır. Evet, megaspor ana hücresi mayoz bölünme geçirdi ve sonuç olarak dört tane haploid hücre elde ettik. Peki, bana megaspor ana hücresinin neden herhangi bir bölünme değil de mayoz bölünme geçirdiğini söyleyebilir misiniz? Hadi bakalım. Videoyu durdurun ve bunun üzerinde biraz düşünün. Size cevabı söylememi ister misiniz? Yeryüzünde gametogenez ya da sporogenez geçiren herhangi bir bitki hücresini ele alalım. Bu süreçler sonunda gamet ya da spor oluşur. Erkek ve dişi gametler oluşacak diyelim. Kromozom sayısının yarılanması için mayoz bölünme gerçekleşir ve böylece erkek ve dişi gametin birleşmesi sonucu yeniden diploid bir organizma elde edilir. Bu organizma bizim örneğimizde bitkidir ve bebek bitkiler işte bu şekilde anne ya da babası olan bitkilerle aynı kromozom sayısına sahip olabilirler. Basitmiş değil mi? Megaspor ana hücresinin mayoz geçirmesinin nedeni de işte tam olarak budur. Bu arada megaspor ana hücresinden mayoz sonucunda dört spor elde edileceğini de gördük. Şimdi de bu dört sporun başına başka neler geleceğini öğreneceğiz. Ve bu aslına bakılırsa biraz da garip bir şey. Sporların üçü dejenere olacak. Bu da ne demek diyorsanız şöyle anlatalım. Sporların üçü geriye kalan sporun sağlıklı bir hayat sürmesi için kendilerini feda edecek. Evet, bu üç hücre ya da spor besinlerinin tamamını fonksiyonel megaspora verecekler. Ve işte şimdi bu hücreyi megaspor olarak adlandırabiliriz. Hemen not edelim. Megaspor. Megaspor haploidtir ve sonrasında tek bir spor embriyo kesesine dönüşeceği için megasporun oluştuğu bu süreç monosporik bir gelişim gösterir. Fonksiyonel bir megaspor elde ettiğimize göre isterseniz şimdi de megasporogenez ve erkek sporların oluşum süreci olan mikrosporogenezi karşılaştıralım.
Mikrosporgenezde tapetum içerisinde bulunan hücreler mikrospor oluşturabilir. Dişi spor oluşumunda nusellus hücrelerinin hepsinin megaspor oluşturabileceğini, ancak hücrelerden yalnızca birinin megaspor ana hücresi olduğunu gördük. Mikrosporgenezde ise bu hücrelerin tamamı mikrospor ana hücresine dönüşebiliyordu. Örneğin burada tapetum içinde sekiz hücre var. Bunların hepsi aynı anda mayoz bölünme geçirecek ve sonuç olarak sekiz çarpı dörtten toplam otuz iki mikrospor elde edeceğiz. İlginç olan konulardan biri oluşan otuz iki mikrosporun hepsinin fonksiyonel olması. Megasporogenezde ise megasporların yalnızca birinin fonksiyonel kaldığını gördük. Evet, erkek sporların sayısı dişi sporların sayısından her zaman fazladır. Bunun sebebi erkek sporların anterlerden serbest kaldıktan sonra stigmaya kadar yolculuk etmelerinin gerekmesinden kaynaklanıyor. Bu arada stigma aynı çiçeğe ya da yakında bulunan aynı türden bir başka bitkinin çiçeğine de ait olabilir. Anterden stigmaya olan bu yolculuk sırasında erkek sporların bir kısmı yok olur. Bunların bir kısmı stigmaya ulaşamaz, bir kısmı polen tüpü geliştiremez. Erkek sporların başına gelebilecek bu kadar fazla olay varken sayılarının fazla olmasına şaşırmamak lazım. Megaspor içinse böylesi riskler söz konusu değildir. Megasporun nusellus hücrelerinden oluşan bu topluluk içinde polen tüpünü beklemek dışında yapacak pek fazla işi yoktur. Yalnızca bir tane sağlıklı megaspora ihtiyaç duyulmasının sebebi budur. Tohum taslağında da yalnızca bir tane sağlıklı fonksiyonel megaspor bulunur. Megaspor ve nasıl oluştuğu hakkında bitki edindiğimize göre size bunlarla ilgili bir soru sormak istiyorum. Şimdi videoyu durdurun ve şu soruyu yanıtlamaya çalışın. Okuyorum. Bir megaspor ana hücresinin yirmi kromozomu vardır. İşte bu hücreden bahsediyor. Bu hücre kaç tane fonksiyonel megaspor oluşturur? Megasporun kromozom sayısı ne olur? İlk soru kaç tane fonksiyonel megaspor oluşturacağı. Bu hücrenin yirmi kromozomu varmış. Kaç tane fonksiyonel megaspor oluşturur? Mayoz sonucu dört megaspor oluştuğunu ancak bunlardan sadece birinin fonksiyonel olduğunu biliyoruz. Bu fonksiyonel olan megaspordur. O halde bu sorunun cevabı bir olacak. Bir tane fonksiyonel megaspor.
İkinci soruda megasporun kromozom sayısını soruyorlar. Fonksiyonel megaspor kromozom sayısı megaspor ana hücresinin yarısı olduğuna göre megaspor ana hücresinin yirmi kromozomu vardı, yirminin yarısı ondur. O halde megasporun kromozom sayısının da on olacağını söyleyebiliriz. Size megasporun tohum taslağı içinde oluşumundan bahsettim. Sonraki videolarımızda megasporun bundan sonra geçireceği bölünmelerden ve dişi gametlere dönüşümünden bahsedeceğiz.